Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hediyeleşme yapıyoruz.
Paten sürüyorum.
Otur Ebrar şimdi.
Dur patenimi göstereyim.
<coughs> Paten sürüyor Ebrar.
Paten sürüyor bakın. Tamam ama bu patenim değil. Bir dakika elinize basmayın. Bir şey.
Arkadaşlar şimdi hediyeleşme yapıyoruz.
Benim hediyem ne? Açık açık.
Bekleyin.
Açık açık.
Tamam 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 bekleyin.
Ya dur açık. Labubu verdi.
Arkadaşlar böyle bir hediye. Labubu paket hediyesi yaptık birbirimize.
Aha. Bu da benim.
Değişik. Böyle bir paket hediyesi.
Fosforlu da var.
Bir de böyle var.
Şimdi birbirimize vereceğiz. Ben kime veriyorum? Ben Eylül'e.
Tamam.
Evet.
Sen Zilan'a.
Ben Zilan'a.
Eylül bana, ben de Ebrar'ı veriyorum arkadaşlar.
Hadi ilk kim?
Bir şey yap, tırnaklar,
İlk kim? İlk kim?
İlk sıra sıra açacağız.
tırnaklar.
Tırnakları Zilan. İlk kim açsın? İlk Eylül.
Tırnaklar da benim.
Ben. Eylül başlıyor.
İlk Eylül açıyor.
Durun. Ebiş, ebiş dur ebiş.
Tırnağımı takayım.
Hayır takma, ben kullanacağım.
Yan çevir.
Benim hepsi.
<laughs> Dur dur.
Hayır. Arkadaşlar video benim de.
Ben senin
Arkadaşlar şimdi şey yapıyor Eylül. Tırnakları tak.
tırnakları açıyorum, tırnakları taktım.
Hadi aç hadi hadi video yetmeyecek.
Dur, ilk önce Zilan'ın hediyesi.
Hayır.
Hediye göstereyim.
Red yani kırmızı, blue.
Labubu. Labubu. Labubu.
Abla dur. Red kırmızı, blue.
Öyle sayma, hadi aç aç.
Hangi renk seçtin?
Tamam. Mavi ve kırmızı. Nerede?
Hadi yırt burada burada
Nereden yırtacağım?
Yırt yırt oğlum, yırt yırt.
burada.
<laughs> Ba ba ba. Çabuk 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 hayvan, çabuk hayvan. <laughs>
Hadi al hadi.
Oha! Bu ne lan?
Çok büyük.
Ablam ne yapmış?
<laughs>
<laughs> Siyah bu.
En
Ya hele bu.
Arkadaşlar şimdi Ebrar açıyor. Ebrar'ın hediyesi hangisi?
Şunu çıkartayım, başka alacağım başka.
Ebrar'ın hediyesini arkadaşlar ben yaptım.
Başka tırnak nerede?
Al al bu.
Diğer tırnak.
Al.
Tamam bu var, bu var, aldım. Aldım aldım aldım.
Bu büyük galiba. Hadi Ebrar açıyor arkadaşlar, benim yaptığım hediye.
Bir ver, bekle bekle. Mehmet alamıyorum Mehmet.
Dur bırak.
<laughs> Açacağım.
Biraz geriye gel, yüzün gözüksün.
Evet çek hele.
Dur seni çekeyim istersen böyle.
Şuraya. Zilan Reis'i çok güzel.
Açıyoruz. Sessiz olun tamam.
Yırtamadım. Yırttım. Ay yırtamadım. Evet.
Hadi aç hadi çabuk yırt yırt.
Ay merak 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 merak.
Yırtarak aç. Fadime Fadime.
Oo, tırnaklarım gitti.
Hadi. Koptu tırnak.
Tamam. Aç. Açma. Aa dur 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 dur.
Arkadaşlar böyle iki tane paket çıktı. Dur be.
Mehmet. Alamıyorum Mehmet.
Böyle iki tane paket çıktı arkadaşlar.
İlk paketim ilk önce ben yırtayım mı?
Yırt yırt.
Aman dikkat edeyim. Yani yırtılmasın hediyem. Evet yırt. Ay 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 ay.
en güzeli.
Arkadaşlar ne çıktı?
Tamam.
En güzeli.
Labubu, labubu.
Hello Kitty'li şapkası takmış.
Simple simple. Papaski, papaski.
Labubu arkadaşlar ben çizdim.
Ben diğerini açayım. Part ikide görüşürüz.